Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte M M iki oynuyoruz. O zaman arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım arkadaşlar. Bu şey yüklenmiyor. Az önce biraz sesim gitmiş olabilir çünkü kapıyı kapattım. Açık olmasın diye yani. Ses gelir. Arkadaşlar kutu açacağım ben. Kar taneleri geldi. Neyse iyi iyi iyi. Hmm. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey gelir. Arkadaşlar bu elemanımızı izliyoruz şu an.
Otomobilimiz yerli ve milli, direksiyon.
Arkadaşlar <laughs> neyse o kadar mizah yeter. Oğlum şerif olmuş katil öldürmüyor. Gerizekalı. Şöyle şerif yani. Öldün işte. <laughs> Tipe bak. Na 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 na.
Adam modemi söktü götürüyor.
Lan adam modemi söktü götürüyor ya. Lan envanteri niye açıyorum? <laughs> Lan şuraya bakın az önceki adam. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız ben böyle olurum.
Adam modemi söktü götürüyor.
Arkadaşlar yani çok mutlu olurum. Siz abone olursanız. Arkadaşlar derken turu başlıyor. İnşallah güzel bir şey olur mu? Şerifime çıkar. Arkadaşlar. Yani ben güzel bir şey bekliyorum abicim ya. Masum geldi yine. Her zamanki gibi. M V ikide sürekli masum olur. Evet bu gerçek bir şey. Sürekli masum. Arkadaşlar Cihanet Partisi videomuz Cihanet Partisi videomu izlediniz mi? İzleyin yani benim videolarımı. Çok eğlenceli videolar. Arkadaşlar bunlar da arkadaşlarım, ben hasta olduğum için okula gelmedim. Bunlar okula gitti. O yüzden çevrim dışı. Yani oyunda değil. Ama başka videolarda onu da çağırırım derken kazandık. Arkadaşlar em, yine böyle M M iki videoları istiyorsanız like atın ve abone olun arkadaşlar.
Yani ben de size güzel güzel videolar çekeyim değil mi arkadaşlar yani?
Arkadaşlar şimdi kutulara param yetiyor mu bakayım. Şunu açacağım. Güzel bir şey gelsin ve sıçra. Güzel. Abicim. Hani hamini hamun hamini. Murder Mystery yazıyor bu tabloda. Arkadaşlar valla niye sürekli masum oluyoruz? Ananı bacını geliyor. Ananı bacını geliyor. Vallahi billahi geliyor. Vallahi billahi geliyor. Gelme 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 gelme. Zıpla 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 gelme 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 gelme. Sakın gelme. Oğlum benim taktiğim bak. Zıplıyorsun sürekli, seni isabet alamıyor. Arkadaşlar. Yok, bunlar katil değildir abi. Arkadaşlar yine o az önceki adam. <laughs> Sevdim sevdim. Ananı babanı avradını ananı bacını. Lan şerifimiz de gitti ya. O oha onun onun arkasına giriliyor muydu? O şeyin arkasına. Arkadaşlar oraya gelmesin. Oraya gelme. Oraya gelme. Geberdin. Sen geberdin. Öldü. Neyse biraz alışveriş. Midas kutusu alsam mı? Param yetmiyor. Arkadaşlar kaybettik. Lan boşu boşuna zıplama, çıkarım oyundan he. Video, video da bozulur. <laughs> No, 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 no. Ya Ghost gücünü alamıyorum. Ghost çok güzel ya, hayalet gücü. Neyse bunu alırım ama. Wow. Ha, ha, ha.
Wow, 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 wow. Zıplamak istiyorum lan ben. Zıplayacağım lan ben. Haydi be, güzel bir şey ver ama ya. Güzel bir şey ver ama ya. Şerif geldi. Arabik. Cedi Arabik yazmış. Arabik. Ben arkadaşımla bir tane oyun oynuyordum. Chat'e Arabik yazmıştım. Arap oyunu. <gasps> Sultanıracım Bismillahirrahmanirrahim. Ananı babanı avradını bacını. Arkadaşlar şimdi izliyoruz maçı. Allah, Suudi Arabistan öldü. Geberdi. Lan, lan adam modemi söktü götürüyor. Al şu silahımı lan. Gerizekalı alsana. Adam bile değil daha. Adam yazmış bir de. Anime kızı <laughs> suratı. Lan şuradan sıksana. Uç musun sen? Sık. Sık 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 sık. Sık. Sık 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 sık. Sık şu. Sık. Bir sık. Sık sık sık. Abicim niye sıkmıyorsun?
Sık.
Oğlum sıkmıyor. Sık artık. Sık. Sık. Sık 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 sık. otuz iki milyon saat bekleyeceğiz mi? Sık. Sık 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 sık. Mal gerizekalı. Sık. Ben şu Kerem'in hesabını stoklayacağım. Oğlum bol bol altın var, onları da alsaydın. Gerizekalı. Ya kes, sıkmıyor ya. Ben katilin gözünden bakacağım. Enerji vereceğim. Sipalaniyor ben. Abicim bir şerif olduk, olamadık. Geber. Kazandı ya. Kazandı ya.
Ben şu Tudor Mudor benim videomu görse yani hesabımı çalacak lan. Aa, Backrooms gibi bunu seçiyorum. Lan Backrooms'a gidelim. Hmm, çok Backrooms'a benzemiyor mu? Başlıyor. Vallahi billahi başlıyor. Loading map diyor. Loading map. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Haydi ya. Kendimi bıraktım, güzel bir şey. Tövbe tövbe, bir an katil verdin. Ha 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 ha. Şimdi buradaki adamı stoklayacağım. Geberdi. Sen geberdin. Gelin gelsene, gel gel. Hı, öldü mü? Ölmedi ya. Uzaktan. Tamam gel, ben katil değilim, değiştirdim. Ben bir... Oha! O kadar şeyden bak bir de kaçıyor. Korkarsın öyle. Lan bir gel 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 kardeşim sen gel. Neredesin? Seni bulamıyorum. Neredesin küçük kız?
Küçük kız seni bulamıyorum. Neredesin? Sana şaka yapacağım. <laughs>
Arkadaşlar uçak sesi geliyor. Şaka yapmıyorum, seslendirme koymuyorum. Gerçekten uçak uçtu. Lan. Arkadaşlar uçak diyor ki Teoman'ın kanalına abone olun diyor. Cidden abone olun. Bak arkadaşlar, her abone bu kıza bir tokat. <laughs> Arkadaşlar ne güzel de katil olmuştum ya. Uçuyor lan uçak. Lan. Tamam tamam abone olacaklar, anladık anladık ya. Palyaço diyor. Na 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 na. Ark ad aş ar. Şimdi beraber Şerif.
Hamne hamne hamut hamne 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 hamut hani hani di. Bak peşimden geliyor. Gerisi çıldı. Masum birisine sıktım ya. Ben kime sıktım? Hain. Hain kız. Lan az önce ben katildim, şimdi o katil. Nasıl olur lan? Ah, saklanıyorum. Geberdi. Arkadaşlar hep o... Yes be, kazandık be. Yes. Yes. Üç. Hadi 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 na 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 na. Arkadaşlar şimdi e, mükemmel bombastik bir video yapıyorum. Şu an videonun içindesiniz. Hemen like atın. Like atmışsınız. Hani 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 Başlıyor. Haydi ya, güzel bir şey ver. Masumana. Hmm, masum çok kötü. On bari masuma bir şey verseydiniz lan. Bari masuma bir şey verseydiniz. Bundan bir şey, bir özellik verseydiniz. Bir şeriflere yardım etsin. Bir büyüteci olsun. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.